Kınalayın tabutumun dalını, soldurmadı yeşilimi alımı. Tozun ettin allı pullu gelini, derin derde düştü yerin Simizar, Simizar. Şimşek çaktı, hava birden bozuldu. Gelin attan düştü de sezildi. Vücudumda saye yoktur ezildi. İnlerdi derin derin Simizar, Simizar.
Hatırladıkça ağlarım ha.
Yığılın ahbaplar gelin toyuma. Tutun kefenimi biçim boyuma. Haber etti şimdi güzel köyüne. Şimdi gelir atan anam biraderin Simizar. Bu kadar.